Şimdi Sayın Başkan, tabii sizi bulunca ekonomi detaylarına gireceğim. Şimdi herkes yazmış, yani ekonomiyi soruyorlar, ekonomik tartışmalar. Aslında Türkiye'nin en önemli maddesi tartışma konusu ekonomi deniliyor ama şu anda Türkiye'de siyasi atmosferin çok hararetli olduğunu görebiliyoruz. Şuradan başlamak istiyorum Sayın Babacan. Yeni Yol İttifakı içerisindesiniz. Sizin partiniz Gelecek Partisi ve Saadet Partisi. Halen daha bu yeni yola bir adaptasyon durumu söz konusu oldu mu vatandaşta? Mesela yeni yol deyince şöyle bir duruluyor mu? Yoksa hala Deva Partisi işte kiminle ittifak içerisinde olur? Ne yapar? Cumhurbaşkanı adayı kim? Çünkü şu sıra herkes Cumhurbaşkanı adayını konuşuyor. Bir yeni yola bir minik bir değinmenizi istiyorum. Daha sonra siyasi başlıkları açacağım.
Türkiye'de biliyorsunuz bir iktidar bloğu var. AK Parti ve MHP'nin içinde olduğu ama başka partilerin de içinde olduğu bir iktidar bloğu var şu anda. Bir de ana muhalefet var. Yeni yolun özü vatandaşlarımızı iktidar ile ana muhalefet arasında sıkıştırıp bırakmamak. Türkiye'de ya onu seçeceksin ya onu seçeceksin, başka da çaren yok gibi bir çaresizlikten Türkiye'yi kurtarmak. Asıl amacımız bu. Bir zamanlar AK Parti'ye, iktidar partisine destek vermiş ama artık onların hiçbir konuda çözüm üretemediğini gören ve artık bu aidiyeti azalmış milyonlarca dindar muhafazakar vatandaşımız var Türkiye'de. Yine merkez sağda arayışı olan insanlar var. Rahmetli Özal'ı hayırla yad eden, rahmetli Demirel'i, Menderes'i hayırla yad eden ve o günlerle ilgili güzel şeyler hatırlayan milyonlarca vatandaşımız var. Bir de gençler var. Bütün bu insanlara baktığımızda aslında bir yandan iktidar partisiyle ilgili bağlarını önemli ölçüde zayıflatmışlar ama elleri de CHP'nin altı okunun altına gitmiyor. Tam da bu kitle için biz diyoruz ki buradayız. Biz varız. Türkiye çaresiz değil. Türkiye bu iki kutuplu siyasete mahkum değil. Türkiye için yeni bir yol mümkün diyoruz. Ve yeni yolun aslında çıkış noktası budur. Yeni yol dediğimiz şu an itibariyle bir meclis grubudur. Yani Deva Partisi, Saadet Partisi ve Gelecek Partisi milletvekillerinin yer aldığı bir meclis grubudur. Yeni Yol grubunun milletvekilleri olarak bizim milletvekillerimiz şu anda mecliste faaliyetlerini gösteriyorlar. İleride bu birliktelik bir ittifaka dönebilir. Bugün için değil ama dönebilir. İleride farklı işbirlikleri de oluşabilir. Bu şu anda 3 partiden oluşmuştur. İleride bakarsınız parti sayısı çoğalabilir. Bunların hepsine açığız ama asıl amacımız Türkiye için gerçekten güçlü ve yeni bir yol açmak. Bunu da yeni yolla yaptık, başlangıcını yaptık.
Evet, ben şimdi yeni yol böyle başladı.
Evet.
Şimdi şuradan sorayım Sayın Babacan. Yeni yolu oluşturan milletvekilleri Altılı Masa'dan ve daha sonra mecliste Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle bir kesim tarafından CHP'nin oylarıyla giren milletvekilleri olarak ifade edilen bir grup milletvekilinden bahsediyoruz. Yeni Yol İttifakı şu anda ana muhalefete, CHP'ye de muhalif diyebilir miyiz? Yani hem belki ileride ittifak içerisinde olabilirsiniz ama Şu anda Yeni Yol İttifakı ana muhalefete muhalif mi?
Öncelikle küçük bir düzeltme yapmam gerekiyor. Biz Deva Partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen aşırı ısrar sonucunda ortak listelerden seçime girdik. Gidip de biz kimseden ricacı olmadık.
Evet.
O günkü siyasi tabloya baktı Cumhuriyet Halk Partisi. O günkü genel başkan dedi ki Cumhurbaşkanlığını kazanabiliriz ama mecliste çoğunluğu sağlayamıyoruz. Çünkü bu tarafta iki parti var. AK Parti, MHP seçime giren partiler açısından. Burada altılı masa altı parti. Dolayısıyla ortak listelerden girmezsek oylar bölünüyor, küsuratları kaybediyoruz. Mecliste çoğunluğu sağlayamıyoruz.
Size de ihtiyacımız var dediler.
Biz ısrarlı talep üzerine girdik ve milletvekillerimizin her biri hak ederek seçildi. Deva Partisi'nin adayının olduğu her bir yerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki seçimlere göre oyu yükseldi. Dolayısıyla biz kendimiz hak ederek milletvekillerimizi kazandırmış olduk ve bu şekilde de meclisteki çalışmalarımız devam ediyor. Seçimden sonra biliyorsunuz Millet İttifakı diye bir şey yok şu anda.
Tabii yok.
Yani çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ne dedi? Biz dedi ittifakı artık tabanda yapacağız dedi. Başka partilerle bir ittifak arayışı yok.
Türkiye İttifakı diye, evet Türkiye İttifakı diye bir şey söylediler ama daha sonra pek altıda dolmadı Türkiye İttifakı'nın.
Yok. Yok, o tabanda yapacağız dediler. Yani biz başka partilerle herhangi bir işbirliğimiz söz konusu olmayacak. Biz tabanda ittifakı kuracağız dediler ve şu anda o taban ittifakı üzerinden bir yol izliyorlar. Kendi kararlarıdır. Biz sadece saygı duyarız. Dolayısıyla artık Millet İttifakı diye bir ittifak yok. Onu açıkça ortaya koymak lazım.
Altına çiz.
Seçimden sonra o birliktelik bitti. Bitiren biz olmadık, onu da söyleyeyim. Ama bitmiş durumda şu anda. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Biz hem ana muhalefet partisinin hatalarını, eksiklerini açık açık dillendiriyoruz. İktidarın yaptığı bütün yanlışları, tüm bu Türkiye'nin kötü noktaya gelmesine sebep olan her türlü yanlış kararlarını da sonuna kadar eleştiriyoruz ama Deva Partisi'nin farkı sadece eleştirip biz bırakmıyoruz. Yanlış yapıyorsunuz ama doğrusu budur diyoruz. Bakın, Türkiye'de bizden başka hiçbir siyasi partinin, iddialı konuşuyorum, varsa ortaya koysun, bizim gibi hazırlığı yok. Türkiye'nin A'dan Z'ye her türlü sorunun çözümü.
Bunlar Türkiye'nin sorunları için çözüm.
Her şey. Eğitimden sağlığa, hukuktan adalete, ekonomiden sosyal politikalara kadar. Bakın sayfalar dolusu. Türkiye'nin ne kadar sorunu varsa bütün bu çözümlerini içeren çalışma sadece bizde var. Eğer bir başka siyasi parti diyorsa, yok bizim de var diyorsa koysun ortaya. Siz ana muhalefet dediniz. Varsa bir eğitim çalışmaları koysunlar ortaya. Ya da AK Parti, İktidar Partisi bugün Türkiye'deki sağlık sistemini nasıl çözecekler? Çökmekte olan sağlık sistemini nasıl kurtaracaklar? Varsa bir hazırlıklarını söylesinler. Hatta yapsınlar ki artık herkesin şikayetlerinin arttığı bir sağlık sisteminden bu Türkiye kurtulmuş olsun. Yok. Türkiye'ye şu anda tüm sorunlarıyla hakim olan, daha önce iş bitirmesi olan, bir zamanlar Türkiye'nin en başarılı olduğu döneme damgasını vuran bir kadroyuz biz. Ve Türkiye'deki sorunları çözecek hem kadroya sahibiz hem de her türlü hazırlığa sahibiz.
Hazırlık.
Ve bizim büyük ve güzel ülkemizi layık olduğu en yüksek standartlara getirecek her türlü altyapı, her türlü hazırlık bizde var. Biz çok büyük bir Türkiye hayal ediyoruz. Gençlerimiz için bambaşka bir Türkiye, bambaşka ufuklar hayalimiz var, hedefimiz var ve bu hedef için de çalışıyoruz.
Yeni Yol İttifakı'nın şu anda herkes bir Cumhurbaşkanı adayını açıklama, işte önce Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı, ardından Demokrat Parti ki bugün Gültekin Bey de benim yayın konuğumdu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda bir Cumhurbaşkanı adayı açıklama durumu var. Ön seçim kararı çıkmış. Üzerinde tabii çok tartışmaların olduğu bir durum söz konusu. Yeni Yol İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Kim olur?
Yeni Yol henüz bir ittifak değil. Yeni Yol şu anda bir meclis grubu.
İttifak değil. Bir çatı, bir meclis grubu.
Yani üç partinin milletvekillerinin beraberce çalıştıkları ortak bir grup yapısı şu anda Yeni Yol.
Anladım.
Henüz ittifak değil. Yeni Yol bir ittifaka ileride dönebilir. Yeni Yol'un bir ortak Cumhurbaşkanı adayı olabilir. Bunların hepsi ihtimal kapsamındaki şeyler ama oturup yok, henüz bunları konuşmuyoruz.
Hiç konuşuyor musunuz bunu?
Ama şunu söyleyeyim, her siyasi partinin genel başkanı doğal bir cumhurbaşkanı adayıdır.
Siz de dolayısıyla
Yani 2017 anayasa değişikliğinden sonra yeni sisteme göre, yani yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre baktığımızda işin doğal olanı her siyasi partinin genel başkanı bir cumhurbaşkanı adayıdır. Dolayısıyla evet, Deva Partisi'nde Cumhurbaşkanı adayı benim. Seçime giderken farklı birliktelikler, farklı işbirliği modelleri, ittifaklar, bunların hepsi söz konusu olabilir. Ortak adaylık modeli de söz konusu olabilir. Ama bununla ilgili henüz verilmiş bir karar yok. Henüz bir yol haritası yok.
erken buluyor musunuz Cumhurbaşkanı adaylığı meselesini?
Dolayısıyla
Bu arada Deva Partisi olarak ben, Cumhurbaşkanı adayı benim dediniz. Erken buluyor musunuz Cumhurbaşkanı adayı açıklanması tartışmalarını?
yani şöyle, bu her partinin kendi kararıdır. Dolayısıyla bazı partiler bunu daha erken aşamada açıklayabilir. Bazıları geciktirebilir. Bu da her partinin kendi iç değerlendirmesi sonucunda vereceği bir karardır. Ben sadece işin doğal olanı söylüyorum. Yani eğer bir siyasi parti, iddialı bir siyasi parti ise, Türkiye'yi gerçekten yönetecek ufka sahipse, kabiliyete sahipse, bu iddialı siyasi partinin genel başkanı da iddialı olmak zorundadır ve doğal bir cumhurbaşkanı adayıdır. Şunu unutmayacağız yalnız, hem 2018 seçimlerinde hem de 2023 seçimlerinde partiler ittifaklarla seçime gittiler ve ortak adaylık modeli üzerine gittiler.
50+1'in başka şansı var mı?
Mesela Cumhur İttifakı'nda ortak aday Sayın Erdoğan oldu. Yani MHP'nin genel başkanı Bahçeli ben aday olmayacağım dedi. Sayın Erdoğan bizim de ortak adayımızdır dedi. Onlar o şekilde girdiler. 2018 seçimlerinde daha henüz Deva Partisi kurulmamıştı biliyorsunuz. O günkü şartlarda bir Millet İttifakı oluştu. Orada farklı adaylık modelleri oldu. 2023'te tamamen farklı bir tablo vardı. Farklı model gelişti. Şimdi bir sonraki seçimde de farklı bir model olabilir. Ama önemli olan şudur ki mevcut sistemde artık Cumhurbaşkanı adayları üzerinden bir siyasetinde böyle bir gerçeği var. Yani Cumhurbaşkanı adayları üzerinden bir siyaset söz konusu. Onun için sadece partiler yarışsın, eski sistem gibi meclis oluşsun, meclis aritmetiğine göre de hükümet kurulsun, böyle yürümüyor artık işler.
Hükümet sistemi.
Yani birliktelikler oluşacaksa bunun seçim öncesinde oluşması gerekiyor. Ve şu da var ki hiçbir partinin kendi başına, tek başına ben bu işi hem Cumhurbaşkanlığını alacağım hem de mecliste çoğunluğu sağlayacağım diye bir iddiası yok şu an itibariyle. Yani bu AK Parti'de de yok, Sayın Erdoğan'da da yok.
Sayın Erdoğan.
Zaten 2017'de sistem değiştikten hemen sonra Sayın Erdoğan gitti, MHP'yi yanına ortak olarak katmak zorunda kaldı. Ve seçimi ancak öyle kazandı.
50+1.
50+1 ancak öyle sağlayabildi.
2023'te de ne yaptı? 7 ortaklı bir yapı kurdu. O şekilde seçime gitti. Onun için tabii ki her partinin iddiası vardır ama seçime doğru giderken işbirlikleri de mevcut sisteme göre şarttır tabii.
Şart. Yani şimdi bu böyle bir gerçeklik var.
Evet, böyle bir gerçek de var.
Şimdi Sayın Babacan, buradan şunu sormak istiyorum. Buradan 3 tane sorun var aslında ama anketleri görüyoruz mesela. Anketlerde bu kadar mesela böyle bir tablodan bahsediyorsunuz. Ana muhalefetle AK Parti birbirine yakın. Çoğu zaman işte çok minik böyle bir at başı gibi biri birini geçiyor. Kararsız seçmen çok fazla mesela şu an Türkiye'de. Ya da bu
Şu anda en çok hangi grup var derseniz kararsızım, bilmiyorum diyen grup şu anda Türkiye'deki en büyük kitle.
kararsızım bilmiyorum. Hani şimdi sizin bu söylediğiniz tabloda anketlerden çok daha yüksek oranda muhalefete bir kayış beklenmesi gerekmez mi? Hani iktidardan daha uzaklaşıp muhalefete siz, ana muhalefet, diğer muhalefet partilerinin toplamına baktığınız zaman çok daha yüksek bir oran olması gerekmez mi?
Normal şartlarda dediğiniz doğru. İktidarla ilgili bir memnuniyetsizlik varsa insanlar bir alternatif arayışına başlar. Fakat şu anda baktığımızda bu haldeki tabloyla vatandaşlarımız henüz muhalefette tamam artık iktidar yapamıyor, Sayın Erdoğan bu ülkenin sorunlarını çözemiyor ama şu çözer diyebileceği bir alternatif şu anda vatandaşlarımız henüz net olarak görmüyor. Ama işte tam
Nerede hata var? Nerede hata var? Neden vatandaşlar bir muhalefet partisine evet o yapar diyemiyor?
henüz seçim ortamında değiliz. Bu önemli. Yani seçime yaklaştıkça insanlar bu konuları biraz daha ciddiye almaya başlıyor.
Netleştirirler.
Biraz daha düşünmeye başlıyor. Biraz daha televizyonlarda siyasi programları izlemeye başlıyorlar. Biraz daha kahvelerde, evlerde konuşulmaya başlanıyor.
Doğru.
Ülke bir seçim ortamında değil. Yani anketlerde ne diyorlar? Yarın seçim olsa kime oy verirsin?
Aynen.
Yarın seçim yok ki diyor. <laughs> Yani seçim ne zaman? Bir sene sonra, 2 sene sonra, 3 sene sonra diyor.
Bir göreyim diyor.
Dolayısıyla henüz insanların siyasi tutumlarını netleştirdiği bir ortamda değiliz.
Anladım.
Biraz erken, onun için de bu kararsızlar çok çıkıyor. Ama tam da işte biz bu noktada diyoruz ki evet iktidar şu anda yapamıyor ama biz yaparız diyoruz. Üstelik boşu boşuna söylemiyoruz. Bir zamanlar Türkiye'yi Avrupa Birliği standartlarına ulaştırmak için çok çalışan ve başarılı olan bir kadro izliyoruz. Ülkenin yakın tarihindeki ekonomisini zirveye ulaştıran kadro biziz diyoruz. Evet onlar yapamaz ama biz yaparız diyoruz.
Peki bu Türkiye
Ve bu mesajımızın tabii ki vatandaşlarımıza ulaşması, bunun duyulması, anlaşılması ve desteğe dönmesi ister istemez bir süre isteyecek.
zaman alacak.
Bunda evet Deva Partisi olarak biz hazırız ama biz dostlarımızla, ortaklarımızla beraber geniş bir birliktelikle de bu işi yapmak istiyoruz diye şu anda vatandaşlarımızın karşısındayız. Tam da yeni yol dediğimizde işte bu daha güçlü ve geniş bir birliktelikle dostlarımızla, ortaklarımızla beraber biz bu ülkeyi yönetmeye talibiz diyoruz.
Şimdi bir soruşturma daha, bu oradan yola çıkarak o ikinci soruyu soracağım. Altılı Masa'daki ortağınız Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu sizin de ortak adayınızdı. Bugün görüyoruz ki daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan şaibeli bir kurultay diye altını çizmişti. Kemal Kılıçdaroğlu da geçen gün bir televizyon kanalında şaibeli kurultaya neden cevap vermiyorsunuz diye seslendi CHP yönetimine. Bir soruşturma başladı Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayına ilişkin.
Şimdi CHP yönetimi diyor ki biz bunu tanımayız. CHP'de bir gerçekten hani bir şok yaşanıyor. Birincisi şaşırdınız mı? İki, Kemal Kılıçdaroğlu da sizin ortak adayınızdı. Buradan bu soruşturmayı da lütfen bir değerlendirir misiniz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine düşmüş olduğu bu durum nedir? Siz de beraber çalıştınız. Ortak adayınız Kemal Kılıçdaroğlu. Mesela bu sözleri söyleyerek hata mı yaptı? Ne dersiniz?
Bu kurultayla ilgili tartışmalar seçimlerden sonra, altılı masa bittikten ve Millet İttifakı bittikten sonra ortaya çıkan konular.
Doğru. Bittikten sonraydı.
Yani bunlar yeni tartışmalar. Bizim ortaklık dönemimizle ilgili tartışmalar değil, sonrasıyla ilgili tartışmalar.
Doğru, doğru.
Bizim bir prensibimiz var. Yani biz siyasi partilerin kendi iç meseleleriyle ilgili hiçbir yorumda bulunmuyoruz. Yani bakıyoruz bir mesele partinin iç meselesi ise biz uzakta duruyoruz. Ama partinin ülkeyle ilgili tutumuysa, ülke politikalarıyla ilgili bir konuysa o zaman tabii ki düşüncelerimizi söylüyoruz. Eğer katılıyorsak katılıyoruz diyoruz. Katılmıyorsak da yanlış, bu doğru değildir Türkiye için diyoruz. Dolayısıyla bu sorunuz biraz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç meselesi.
Kendi için mi?
Bununla ilgili benim herhangi bir yorumda bulunmam, şöyledir böyledir demem doğru değil. Bizim o prensiplerimize aykırı çünkü. Yani kendi iç meseleleridir. Kendi iç meselelerini nasıl yürütürler, bunun yargı boyutunu nasıl yürütürler ayrı. Ama deseniz ki ya CHP'nin mesela herhangi bir politikasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? O zaman rahatlıkla konuşabilirim, cevap verebilirim.
Şimdi
Çünkü o ülkeyle alakalıdır. Ülkenin geneliyle alakalıdır.
oralara henüz gelemiyoruz çünkü bir ön seçim, Cumhurbaşkanı adayı işte Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş gibi isimler ki sizin altılı masa döneminde de yani Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak masanın içindeydi. Bu iki isimden birisi söylemeyeceğinizi düşünüyorum ama birisi size daha yakın geliyor mu? Mesela Mansur Yavaş ön seçime girmeyeceğim dedi. Böyle Mansur Yavaş denince işte başka parti, siyasi partilerle biraz daha merkez sağ partilerle bir araya gelebilir, ortak adayı olabilir gibi görüşler duyuyoruz. Daha sıcak bakıyor musunuz?
Ya bugün itibariyle Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Mansur Yavaş yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ankara
Her ikisi de Cumhuriyet Halk Partili insanlar.
Belediyeler.
Dolayısıyla bu yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç meselesi olarak ben düşünüyorum.
Öyle mi? Mesela Müsavat Dervişoğlu çok tepki gösterdi.
Evet.
Müsavat Dervişoğlu şöyle bir cümle kullandı. Adayı DEM'e soracaklar, İyi Parti'ye sormayacaklar, diğer muhalefet partilerine sormayacaklar. Var mı böyle bir şey dedi.
Çünkü bu aday
Muhatap almak istemiyorum ama hadlerini bildirmek lazım dedi. Çok sert mi? Haklı mı?
nasıl baktığınıza bağlı. Yani eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin belirleyeceği aday sadece CHP'nin adayı olacaksa tabii kendi haklarıdır, kendi iç süreçlerini çalıştırırlar, bir karar verirler, bunu da açıklarlar.
Öyle olmayacak ama değil mi? Yani sonuçta bir ittifak şart.
Ama eğer bir ittifakın ortak adayı olacaksa o zaman onu herhalde ileride kimlerle ittifak düşünüyorlarsa onlarla bir konuşmalarında fayda görürüm ben. Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yola devam ediyoruz. Adayımız da budur. Gelin bize katılın, bize ortak olun tutumu ilerideki olası ittifakları zora sokabilir. Ama tabii kendi tutumları, kendi verecekleri kararları Bu artık nasıl karar verirlerse biz sadece bunu izleyeceğiz orada yani. Kendi bilecekleri iş. Ve biz artık kendi yolumuzu çizdiğimiz için biz yeni yolla kendi yolumuzu çizdik. Onu tekrar tekrar ben vurgulayayım. Doğru, bir dönem Kemal Bey'in genel başkanlık döneminde bir ittifakta olduk.
Bir daha öyle bir Evet.
Beraber çalıştık ama o birliktelik bitti şu anda. Öyle bir şey yok gündemde. Yani biz şu anda kendi yolumuzu yeni yolumuzu çizdik, yürüyoruz artık.
Bir daha olsa yaparız der misiniz? Kendi yolunuz. Peki.
Deva geliyor.